İliç, doğa ve insanın birlikte yaşama kültürüyle yoğrulduğu Erzincan'ın en güzel ilçelerinden biridir. 1938 yılından önce merkezi şimdiki Kuruçay Köyü olarak bilinen kasabaya bağlı bir köy olan İliç, aynı yıl demiryolunun geçmesiyle ilçe merkezi haline gelmiştir. İlçe daha sonra Karasu Irmağı'na kadar genişlemiştir. Kendine has kültürel bir zenginliği içinde barındıran İliç'in en önemli sosyal özelliklerinden biri, farklı yaşam ve düşünceye sahip olan insanların derin kültür mozaiğinin etkisiyle yöreye özgü bir yaşam tarzı oluşturmalarıdır. Bu kültür, tüm İliç halkının insan ve doğa merkezli bir yaşam alanını hayata geçirmelerinde gizlidir. En yaygın geçim kaynağı yaylacılıktır. Buna bağlı olarak tarım ve hayvancılıkla birlikte şöhreti ülke sınırlarını aşmış Erzincan tulum peyniri bölgenin hem ekonomik hem de kültürel yapısını ciddi anlamda yükseltmiştir. Erzincan'ın güneybatısında yer alan ilçe, küçükbaş hayvancılığın yaygın olarak yapıldığı el değmemiş mera alanlarıyla 60 bin küçükbaş hayvan varlığıyla yılda 600 ton civarında tulum peyniri üretmektedir. Ayrıca arıcılık ve bal üretimi İliç halkının önemsediği geçim kaynaklarından biridir.
Bunların yanında yeraltı zenginliği olarak İliç'i ayrı bir platforma taşıyan, yüzlerce kişiye iş imkanı sunan altın madeni de bölge ve ülke ekonomisine çok önemli katkılar sağlamaya devam etmektedir. Türkiye'de işsizliğin en düşük oranda ölçüldüğü ilçe İliç'tir. Buna katkı sağlayan altın madeninin yanında bir diğer önemli projede Bağıştaş 1 baraj projeleridir. Bu baraj su toplamasıyla birlikte İliç'in görüntüsünü tamamen değiştirip güzelleştirmiştir. Ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmayı hedefleyen İliç, baraj manzarası eşliğinde off-road, muhteşem bir gün batımı seyri, su sporları ve rafting imkanı sunan Karasu Nehri, kanyonu, Munzur Dağları ve el değmemiş yaylalarıyla da turizm ve kalkınma hedeflerine bir basamak daha yaklaşmıştır. Devlet, millet ve özel sektör bütünleşmesinin en güzel örneklerinden birinin sergilendiği ilçede, İliç 10 yataklı ilçe hastanesi, özel yatırımcıların destekleriyle yükselen Anagold Madencilik Ortaokulu, Seyda Fırat Lisesi ve baraj konutları hızla gelişmekte olan İliç ekonomisine can damarı olmuştur. 2014 yılında ilk mezunlarını veren Dursun Yıldırım Meslek Yüksekokulu'yla madencilik ve iklimlendirme bölümleriyle bu alanlarda teknik personel yetiştirerek sektöre önemli bir katkı sağlamaktadır. Kaymakamlık bünyesinde açılan el sanatları ve bakır işlemeciliği kursları da yöre halkının ekonomik ve sosyal alanda gelişimine katkı sunmaktadır.
Erzincan'a 120 kilometre uzaklıkta olan İliç, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de bölgede ön plana çıkmaktadır. Kuruçay Köyü'nde bulunan eski hükümet konağı tarihimize ışık tutmakla birlikte ülkemiz içinde kültürel bir zenginlik oluşturmaktadır. Ayrıca Saatli Çeşme olarak bilinen Büyük Çeşme, mimari zenginlik açısından bölgede önemli değer oluşturmaktadır. Bir halk ozanının "İliç'te bir çeşme var, altından su, üstünden zaman akar" dizeleriyle günümüze gelen bu eser hala varlığını korumaktadır. Milyonlarca yıl içerisinde doğa olayları ile şekillenen kayalarda, Kuruçay Nehri kenarında İliç'in kadim tarihini sükunetle izlemeye devam etmektedir. Altın şehri İliç, tandır ekmeğini İliç ateşiyle pişiren emektar kadınlarıyla, örfünü, kültürünü ve folklorunu unutmayan gençleriyle, Munzur Dağları'nda doğal olarak yetişen eşkın, aluç ve çaşur mantarıyla, tavuk eti ve dana etinden yapılan keşkeğiyle, özel kilim motiflerini taşıyan ve cecim olarak adlandırılan kilimlerin hayattaki son ustalarıyla, sosyal dokusuyla, sıcak insanıyla ve görülmeye değer eşsiz doğasıyla hayatı keşfetmeyi sevenleri bekliyor.